İzmir Balçova'da Salih İşgören Polis Merkezi'ne düzenlenen silahlı saldırıda maalesef iki polisimiz şehit oldu, ikisi polis, 3 kişi ise yaralandı. Saldırganın 16 yaşında olduğu belirtiliyor. Polis, saldırganı yaralı olarak gözaltına aldı. Olayla ilgili 2 Cumhuriyet Başsavcı Vekili ve 6 Cumhuriyet Savcısı görevlendirildi. Şehit olan polislerimiz, 1. Sınıf Emniyet Müdürü Polis Başmüfettişi Muhsine Aydemir ve polis memuru Hasan Akın. Yaralı polisler Ömer Amilağı ve Murat Dağlı ile bir vatandaş hastaneye kaldırıldı. Yaralı vatandaş tedavisinin ardından taburcu edildi. İzmir Valisi Süleyman Elban, milletvekilleri ve İl Emniyet Müdürü hastanede yaralı polislerimizin sağlık durumu hakkında bilgi aldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, şehitlerimize rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diledi.
Sabah saat 8.50'de arkamızda bulunan Salih İşgören Balçova polis merkezimize 16 yaşında lise 3 öğrencisi, daha önce herhangi bir suç kaydı olmayan bir kişi tarafından saldırı düzenleniyor pompalı tüfekle. Nöbet kulübesine ilk ateş açılıyor ve orada bir polis memuru arkadaşımız maalesef ilk atılan ateşte yaralanıyor ve orada şehit oluyor. Daha sonra yakalamaya yönelik yapılan çalışmalar sırasında yine burada lojmanda ikamet eden bir polis baş müfettişi arkadaşımız da çıkan çatışmada maalesef o da şehit oluyor. Bir polis memuru arkadaşımız, bir polis baş müfettişi arkadaşımız çıkan çatışmada şehit oldular. İki polis memurumuz hastanede tedavi altına alındı. Tabii burası yoğun bir sokak. Bu çıkan çatışmada bir vatandaşımız da elinden hafif yaralanıyor. Saldırgan yaralı olarak ele geçirildi. Alsancak Devlet Hastanesi'nde tedavisi devam ediyor. Çok üzgünüz. Polis teşkilatımızın ve milletimizin başı sağ olsun. Yaralı kardeşlerimize de Rabbimden acil şifalar diliyorum. Olayı çok yönlü olarak araştırıyoruz. Henüz olayla ilgili tüm yönleriyle araştırmalar devam ediyor. Tam olarak netleştirdiğimizde size detay bilgi de vereceğiz. Ancak biraz önce söylediğim gibi olayı gerçekleştiren katil zanlısı 16 yaşında, bu sokakta oturan bir kişi ve şu ana kadar da herhangi bir suç